Arkadaşlar merhabalar. iki bin yirmi birin bu ilk gününde sizlerle çok önemli bir konuyu paylaşmak üzere yeni bir video çekiyorum. Öncelikle iki bin yirmi bir hepinize sağlık, başarı ve mutluluk getirsin. iki bin yirmide yaşamış olduğunuz sıkıntıları dilerim ki iki bin yirmi birde yaşamazsınız. Şimdi bugünkü ele alacağımız konu açık liselerdeki online sınav mantığı. Kaç soru sorulacak, size ne kadar süre verilecek, kameralı sistem olup olmayacağı, kopya çekmeyi soruyorsunuz sürekli. Hocam herkes kopya çeker. Böyle bir, bir şeyin mümkün olup olmayacağını, sistemin, mekanizmanın nasıl işlediğini sizlere anlatmak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, videoya geçmeden evvel kanalıma abone olup da emeğime saygı duyarsanız videoyu beğenmenizi sizlerden önemli rica edeceğim ki YouTube sizlere bu tarz içerikleri karşınıza daha fazla çıkartacaktır. Zira YouTube algoritması beğendiğiniz videolardan tarzınızı anlamakta ve sizlere benzer içerikli videolar sunmaktadır. Dilerseniz hemen videomuza geçelim. Sevgili arkadaşlar, öncelikle bir online sınav, e, sınava girmeniz için internet bağlantınızın olması gerekecek. Güçlü bir bağlantınız mutlaka olsun. Kişisel bilgisayarınız olabilir, tabletiniz veya cep telefonlarınızdan online sınava giriş yapabilirsiniz. Dolayısıyla ilk adım bir internet bağlantısının olmasıdır. Peki hocam, internet bağlantısını sağladık. Online sınava nasıl giriş yapacağız? Çok basit arkadaşlar. Online sınava öğrenci giriş sistemi üzerinden, ekranda yansıtmış olduğum öğrenci giriş sistemi üzerinden giriş yapınız. Bu arada benim kişisel tavsiyem mutlaka cep telefonu değil ama tablet veya kişisel bilgisayarınızdan girerseniz sizin için daha iyi olacaktır. Bunun temel nedeni cep telefonunuza gelecek herhangi bir mesaj veya arama dikkatinizi dağıtacak, sınavınızın yarıda, e, kesilmesine sebebiyet verebilecektir. Bilgilerinizi sunuyorum. Öğrenci giriş sisteminden sisteme giriş yaptınız. Biliyorsunuz elektronik sekme açılmıştı. Elektronik sekmeye tıkladığınızda karşınıza arkadaşlar sınav ekranı çıkacaktır. Bakın sorular demiyorum, sınav ekranı. Ne demek istiyorum arkadaşlar? Online sınav sekmesine tıkladığımızda tekrar bizlerden kişisel bilgilerimizi soracak bir sistem olabilir. Birçok üniversitede o şekilde sınav sekmesine tıklandığında sınava sizin girip giremediğinizi teyit etmek, tekrar ikinci bir kontrol sağlamak adına öğrenci bilgilerinizi, e, girerek, e, sisteme ikinci bir kere giriş yapmanız sorulabilir, bilginiz olsun. Peki hocam tıkladık, her şeyi yaptık, kişisel bilgilerimizi de girdik, T C kimlik numaramızı girdik, şifremizi girdik, sınava dahil olduk. Hemen sınav soruları yayımlanmıyor bakın. Öncelikle sizlere bir sınav kuralları ekranı çıkıyor arkadaşlar. Bununla daha evvel hiç karşılaşmadıysanız size şimdi içeriğini anlatmak istiyorum. Ekranda yansıttığım şekilde sınavın nasıl olacağına dair sizlere bir bilgilendirme ekranı çıkacaktır. Mesela burada Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin ekranında yazan şeyler şunlar. Ee, öncelikle sisteme giriş yapılması gerektiğini söylüyor. Daha önceki sınavlarınızda olduğu gibi her bir ders yirmi soru ve sizlere otuz dakika süre tanıdığını söylüyor. Sizinki nasıl olabilir arkadaşlar? Sizinki de benzer olacaktır. yirmi soruya en azından yirmi dakika süre tanınacaktır.
Veya yirmi soruya yirmi beş dakika veya otuz dakika süre tanınacaktır. Ama her sorunun en azından bir dakika hakkı olduğunu bilin. Yani yirmi soruysa on beş dakika değil bakın, en azından yirmi dakika süre tanınacaktır sizlere. Sınavınıza başlamadan evvel sınav kurallarını okudum, anladım şeklinde altta bir küçük kutucuk göreceksiniz. Mutlaka sınav kurallarını okuyun ve oradaki kutucuğu işaretleyin. Neden sınav kurallarını okumanız gerekiyor arkadaşlar? Çok önemli sınavla ilgili detaylı bilgiler yer almakta. Şunu söylüyor örneğin, bakın en sonuncuya bakalım birlikte. Sınav başladığında ekranda sadece bir soru gö- gözükeceği ve siz o soruyu cevaplandırdıktan sonra ancak diğer soruya geçebileceğiniz, boş da bırakabilirsiniz, boş bırak seçeneği de var. Akabinde bir önceki soruya geri dönemeyeceğinizi belirtiyor bakın sınav kurallarında. Sizde de böyle bir ibare olabilir. O nedenle önceden bilginizin olması için mutlaka ekranınıza yansıyan sınav kurallarını dikkatli bir şekilde okumanız ve onaylamanız gerekecektir arkadaşlar. Akabinde sınavınız başlayacaktır. Sınav başladığı an itibariyle sorular tek tek ekrana çıkacaktır, ekrana düşecektir. Sorular ve cevap şıkları ekranda karşınıza çıkacaktır. İlgili derse ait soruları tek tek okumanız gerekiyor. Çünkü sorular ekrana tek tek düşecektir. Yani yirmi soru varsa yirmi sorunun yirmisi de ekranda olmuyor bakın. Önce birinci soru, birinci soruyu okuyorsunuz, işaretliyorsunuz. A, B, C, D, E tarzında. Akabinde sonraki soruya geç veya yeni soruya geç, cevapla ve sonraki soru da olabilir. Bakın üç seçenek. Yeni soruya geç butonuna bastığınız an itibariyle bir sonraki soru karşınıza çıkıyor. Buraya kadar anladık değil mi arkadaşlar? Peki hocam ben sorunun cevabını bilmiyorum. Boş bırakabilir miyim? Elbette boş bırakabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Zaten iki türlü olacaktır. Mesela E seçeneği boş bırak olacaktır. Onu işaretleyebilirsiniz. Veya A, B, C, D şıkları olacaktır. Ama boş bırak butonu olmayacak. Siz dördünden de birini işaretlemeyeceğiniz için, boş bırakmak istediğiniz için hiçbir şıkkı işaretlemeyip sonraki soruya geç butonuna basabilirsiniz. Tekrar size uyarı gelecektir. Geçmek istiyor musunuz? Gerçekten boş bıraktığınız bilginiz olsun tarzında. Evet geçmek istiyorum, onaylıyorum dediğiniz anda soruyu boş bırakmış ve sonraki soruya geçmiş olacaksınız sevgili arkadaşlar. Peki hocam hep sorduğumuz bir soru var. Siz de hiç yanıtlamıyorsunuz. Biz online sınav olduğu zaman herkesin kopya çekeceğini düşünüyoruz. Yani ben çalışarak giriyorum bu sınava ama birçok arkadaşımın kopya çekeceğini düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar kopyayı videonun sonunda da anlatacağım. Burada da anlatmak istiyorum. Kopyayı önlemek için online sınavlarda geliştirilen bir mantık vardır. O da şudur. Bir soruyu işaretlediniz. Diyelim ki birinci sorunun cevabı B.
Tıkladığınız sonraki soruya geçtiniz. Kontrol veya düzeltme amacıyla önceki sorulara geçemeyebilirsiniz. Birçok sınavda böyle bakın. Bazı üniversitelerde geçilebiliyor. Fakat Açık Öğretim Fakültesi Anadolu Üniversitesi'nde geçiş yapılamıyor bakın. Bir önceki soruya dönülemiyor. Dolayısıyla siz birinci soruyu cevapladınız. Zaten sürede kısıtlı. Birine sorarım, kopya çekerim, kitaptan bakarım dediğiniz an itibariyle zaten öyle bir şansınız olmayacak. Çünkü bir sonraki soruya geçtiniz. Artık önceki soruya dönüş yapamazsınız. Bu da sistemin kopyayı önlemek adına geliştirmiş olduğu bir mekanizmadır, bir mantıktır. Bu aşamada sizlere önerim her soruyu süresinde okuyunuz. İyice düşünmeden hemen cevap vermeyiniz. Özellikle soru kökünü okuyunuz. Aşağıdakilerden hangisi değildir veya hangisi buna dahildir tarzında. Değildir mi, dahildir mi? O soru kökünü, soru kalıbını çok iyi bir şekilde okumalısınız. Unutmayın, heyecan yapmayın, yeterli zamanınız olacaktır. Önceki soruya dönme ihtimaliniz olmadığı için mutlaka ilgili soruyu okuyun, iyice okuyun ve cevap şıklarını da dikkatli bir şekilde okumanızı tavsiye ederim. Peki ben tüm soruları anlatmış olduğunuz mantık çerçevesinde cevapladım. Sınavımı nasıl bitirebilirim? Şimdi arkadaşlar öncelikle sınavı bitir butonuna basarak karşınıza bir uyarı ekranı geleceğini unutmayın. Yani tüm soruları cevapladınız. yirmi tane soru çıktı. otuz dakika süre verildi. Ne yaptınız? Orada aşağıda küçük bir buton olacak. Sınavı bitir butonu. En son sorunun altında olacak. Ona bastığınız an itibariyle size tekrar bir uyarı gelecek. Sınavı bitirmek istiyorsun, emin misin tarzında. Evet eminim, sınavı bitirmek istiyorum. Tekrar bastığınızda onay verdiğiniz an itibariyle sınavınız bitecektir. Bu şekilde yani bu ekranda emin olup olmadığınız sınavı bitirmeniz halinde bir daha bu sınava giremeyeceğinizi ve cevaplarınızın sisteme iletileceği bilgisi de yer alacaktır. Yani size ikinci bir kere onay sorarken şunu söyleyecek. Sınavı bitirmeniz halinde bir daha bu sınava giremezsiniz ve cevaplarınız kaydedilmiştir, sisteme iletilecektir tarzında. Evet ben her halükarda sınavı bitirmek istiyorum butonunu onaylarsanız sınavınız zaten o anda sonlandırılmış olacaktır sevgili arkadaşlar. Yani süreyi bitmeden de size otuz dakika süre verildi. yirmi beşinci dakikada da bitirebilirsiniz sınavınızı. Bilginiz olsun. Peki ben süreyi sonuna kadar kullanmak istiyorum. Kullandım da, hatta sorularımın bir kısmında yetiştiremedim ve ekran bir anda kapandı. E, ne yapmalıyım? Sınav süresi bittiğinde zaten sınav otomatik olarak bitirilir ve sistem anında sınavınızı sonlandırır. Korkmanıza gerek yok. Sistem tüm cevaplarınızı kaydetmiştir. Merak etmeyiniz lütfen. Dolayısıyla sizin yapacağınız şey ekran kapatıldığı için sınavdan tabii ki çıkış yapmak, e, öğrenci sisteminizden çıkış yapmak olacaktır sevgili arkadaşlar.
Peki çok merak ettiğiniz bir konuyu ele alacağım. Kopya çekme durumu ne olur? Arkadaşlar, kopya çekme sistemde önleme mekanizmaları var. Bunlardan bir tanesi kameralı sistemdir. Bakın Bilkent Üniversitesi kameralı sistemi getirdi. Öğrenci kamerayı koyuyor ve öyle bir koyması bekleniyor ki e, yani yanında ders notları olmamalı. Sadece cevap kağıdı ve bilgisayar olmalı. E, dolayısıyla e, kameralı sistem olabileceği gibi bakın bazı üniversiteler geçti. Süre kısıtı olduğu için bir önceki soruya da dönülemez ibaresinin olmasıdır. Yani bir önceki soruya dönemediğiniz için ben e, başkalarına sorarım, kitaptan bakarım, notlarımdan bakarım tarzında olmayacaktır. Yani her halükarda sizin bu sınava çok iyi çalışmanız gerekecektir. Çünkü soruya o anda cevap vermek zorundasınız. Süre kısıtından dolayı bu tamamen sistemsel bir durumdur. Zira yakın zamanda bu haberi de sizlerle paylaşmıştım. sekiz yüz doksan iki tane öğrencinin, bakın Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi sınavları geçersiz oldu. Bunun temel nedeni arkadaşlar kopyayı sistem algıladı, bilginiz olsun. Peki merak ettiğiniz bir diğer soru, hocam ben sınava girdim, internet bağlantım da güçlüydü, aniden internet kesildi, ne yapacağım? Merak etmeyin. Ee, tabii ki internet güçlü bir internet bağlantısı edinmeniz sizin sorumluluğunuz ama genel bir internet kesintisi olduğunda da sistem bunu algılayacaktır. Sizler daha sonraki bir zaman diliminde istediğiniz gün ve saatte sisteme tekrar girerek sınavınızı bitireceksiniz. Özellikle de en son gördüğünüz sorunun yerine başka bir sorunun çıkacağını unutmayın. Yani o sorunun cevabına bakmışsınızdır belki ama emin olun ki o soru gösterilmeyecek. Artık başka bir soru olacaktır. Kalan sınav süreniz ne kadarsa, örneğin otuz dakika size süre verildi. on yedinci dakikada internet gitti. Kalan on üç dakikada kalan sorularınızı cevaplayacaksınız. Yani sekiz sorunuz kaldıysa sekiz soru, on sorunuz kaldıysa kalan on üç dakikada on sorunuzu cevaplandıracaksınız sevgili arkadaşlar. Sizlere anlatacaklarım bu kadar. Açık liselerdeki online sınav mantığı üç aşağı beş yukarı bu şekilde olacaktır. Dediğim gibi soru sayısı da yirmi soru olacaktır en azından. Yani on beş soru beklemiyorum ama yirmi soru, yirmi beş soru olacaktır. Sizlere verilecek minimum süre yirmi dakika olacaktır yirmi soru için. Çünkü her sorunun bir dakika hakkı vardır. Dünyanın her yerinde de böyledir. otuz dakika olabilir, kırk dakika bile olabilir ama süreler çok fazla abartılmamaktadır online sınavlarda. Dolayısıyla yirmi soru otuz dakika mesela ideal olandır. Ee, bunun temel nedeni kopya çekilmenin önlenmesi ve e, sadece çalışan öğrencilerin seçilmesidir. Onun dışında arkadaşlar sizlere anlatmak istediğim e, tamamı bunlardır. Benim unuttuğum şey olursa lütfen yorumlar kısmına yazın. Hocam böyle bir şey var mı ya da bu olacak mı tarzında merak ettiğiniz herhangi bir şey de olabilir. Bunları da görüş ve önerilerinizi, yorumlarınızı bana videonun altına yazarsanız her türlü soruları okuyorum ve cevaplandırmaya çalışıyorum sevgili arkadaşlar. Ee, son olarak söylemek, söylemek istediğim şey, lütfen bu kanala abone olun ki bir sonraki videodan da haberiniz olsun. Bildirimleri açarsanız İlk defa siz e, bilgileneceksiniz attığım video ile ilgili olarak. Beni takip etmeyi unutmayın. Bütün sorularınızı videonun altından, görüş ve önerilerinizi, yorumlarınızı bana ulaştırın lütfen arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. iki bin yirmi birin sizlere tekrar e, sağlık, mutluluk ve başarı getirmesini içtenlikle diliyorum.